Beşiktaş o kadar kötü yönetiliyor ki adamcılık Beşiktaş'ın menfaatinin önüne geçmiş durumda. Herkes bakıyorum da adamcı olmuş. Kimse Beşiktaş'ın derdiyle dertlenmiyor. Beşiktaş'ın gözünden bakmıyor olaya. Yönetim ve hoca 2 haftadır sosyal medyayı ayrıştırdılar. Dümenci dediler. Görmezden geldiler. Biz tek tribünlere kulaklarımızı veririz dediler. Tribünler de 2 haftadır yönetim istifa ve Antep maçı ile birlikte de Sergen Yalçın istifa sesleriyle yankılanmaya başladı. Ama onlar tribündeki seslere de kulaklarını kapatıyorlar. Çünkü dertleri Beşiktaş'ın olduğunu düşünmüyorum ben. Serdal Adalı'yı yeterince eleştirdik. Artık sıra geldi Sergen Yalçın'a. Sergen Yalçın istifa sesleriyle ilgili bir TikTok kanalımızda video paylaştık. Onun altına bir sürü yorumlar geldi. Görüyorum ki Beşiktaş taraftarı da ikiye bölünmüş durumda. Herkes gerçekleri göremiyor da Sergen Yalçın 20-21'de şampiyon yaptı diye bu kadar üzerine titrenmesini ben çok saçma buluyorum. Kimse Beşiktaş'ın menfaatinin üzerine olmamalı yani. Beşiktaş'ın menfaatleri gözünden. Bir kişi hapis yattı diye Beşiktaş'ın ama o makamı Beşiktaş için yattı değil, Beşiktaş'la ilgili şeyleri yanlış yaptı diye içeri giriyorlar. Beşiktaş'ta bir sıkıntı yok yani. O hataları yapmasalar içeri girmezlerdi. Sürekli bu vazatizmlik, duygusallık yüzünden Beşiktaş 4 yıldır çok kötü yönetiliyor. Sürekli parası boşa harcanıyor. Bir Mario Gomez tuttu diye sürekli sakat oyunculara ya tutarsa oyuncularına girildi. Sürekli yönetimde işte Ahmet Nur Çebi'de başladı bu yangın. Önceki yönetimlere sallıyor, hesap soracak diye başkanlar yanlış seçildi. Hocalar zaten plansızlıktan, futbol aklın olmayışından dolayı sürekli yanlış hocalara gidildi. Bunlardan biri de Sergen Yalçın. Şimdi Sergen Yalçın'ı başarılı bulanlar, 1.57 puan ortalaması olan, iç sahadaki 4 maçı kazanamayan, 10 kişi Galatasaray'ı yenemeyen, içeride 2-0 öne geçmesine rağmen Fenerbahçe'ye yenemeyen, Samsun'un başkanının hadsizce konuşup ortalığın ayağa kalktığı yerde evinde yenemeyen, Antep'in hocasını yaka paça Beşiktaş'tan gönderdiğimiz yerde Antep'i kendi evinde yenemeyen, sürekli bahaneler üreten, sürekli zaman ve transfer isteyen bir Sergen Yalçın başarılımış. Onun adı Sergen Yalçın değil de Serginho Alvaro olsaydı yaka paça 3. mağlubiyetinde gönderilirdi. Burası Beşiktaş diyoruz. Burada imzalar kalbe atılır diyoruz. Ama görüyoruz ki gelenler sürekli Beşiktaş'tan alıyor. Beşiktaş'a sürekli borç, enkaz bırakıyorlar. Olan da taraftar oluyor. Şimdi de taraftarı ikiye böldüler. Şimdi ben tribünlere giremiyorum, maç izleyemiyorum diye dümenci mi oluyorum? Hadi ben dümenciysem ya sen Beşiktaş'ın parasını alıyorsun, Beşiktaş'ın maaşlı çalışanısın. Çözüm üretmek senin amacın. Sürekli bahane üretiyorsun. Sergen Yalçın. Tedesco da Fenerbahçe sonradan geldi, hiç ondan bana şu kadar transfer dönemi lazım, bu kadar zaman lazım dedi mi? Sürekli denemeler yaptı. Kadro dışıları bıraktı. Geldi seni evinde 2-0 öne geçti. Kırmızı bahane değil. Beşiktaş Kadıköy'de Fenerbahçe 10 kişi yendi. 9 kişi yendi. Kalecisiz de yendi. Kırmızı bahane değil. 2-0 geldi seni evinde yendi. Samsun. Daha sen 20-21'de şampiyon olduğunda Samsunspor ligde yoktu Sergen Yalçın. Bugün Konferans Ligi'nde lider ama senin başkanı Serdal Adalı Avrupa'yı ve konferans ligini önemsemiyor. Böyle bir vizyonla karşı karşıyayız ve bu insanlar hala koltukta oturuyor. Antep'in hocası Burak Yılmaz, senden yaka paça gönderdin. Antep'in başına geldi. Senden daha az bütçelere geldi, seni evinde ki şey yapıyorlar, XG'ler falan filan yapıyorlar. Yok bu kadar hücum oynattı. Çok iştahlı. Evet, Beşiktaş Gaziantep Sporu belki de sezonun en heyecanlı maçlarından biridir. Çok heyecanlı, çok gitgelli oldu. Adamlar 4 kez geldi. Biz o kadar hücum ettik. Yani maça baktığımızda sonuçlar berabere bitti değil mi? Gaziantep'te geldi, puanını aldı. Öyle diyenler Eyüp Gaziantep deplasmanında XG'si gol beklentisi 3.42. O zaman Eyüp Spor Beşiktaş'tan daha iyi oluyor. Eyüp Spor ligde 16. sırada. Eyüp Gaziantep'i deplasmanda yenebiliyor. Beşiktaş 100 milyon euroya kurulan kadrosuyla Orkun Kökçüsü, Jota Silva'sı, Abraham ile yenemiyorsa önce bir oyuna bakmak lazım. Yani oyun dediğiniz yüklenmek midir? Şimdi o hocanın geldiğinden beri yaptığı farklı bir şey var mı? İlk sezonda Ersin'i, Rıdvan'ı çıkardı. Şimdi elimizde bir Taylan Bulut alındı, genç göremiyoruz. Cengiz'i dedik ki hocam son 30 dakika oynat. Cengiz'i parlatacağım diye, Çerni'yi 8 numarada ispat edeceğim diye Cengiz sakatlandı. Jota Silva da sakatlandı. Şimdi mecburen Çerni'yi sahada oynatacak. Rafa Silva da antrenmanlara döndü. Neymiş? Antrenman eksiği varmış. Trabzon maçı final maçı bana göre. Ama bu insanlarda o kadar Beşiktaşlılık var mıdır acaba? Kaybetseler dahi gidebilecek bir yürek var mıdır? Çünkü Beşiktaş makamı o kadar güzel, o kadar büyük makam ki gelen niye bırakmak istesin değil mi? Şimdi ben mesela Beşiktaş'ta yönetici olsam, ben Beşiktaşlı menfaatini düşündüğümde yanlış yapıyorsam, yanlış yönetiyorsam, fayda veremiyorsam gitmem gerek. Ama Beşiktaş yöneticisinin yazmanın verdiği hava mı diyeyim, şu koltuğun verdiği tat mı diyeyim, açılan kapılar mı diyeyim, artık ne diyeyim? Onun adını siz koyun. O koltuktan biraz art niyetiniz varsa, biraz da cebinizi düşünüyorsanız ayrılır mısınız? Ayrılmazsınız. Çünkü Beşiktaş camiasında görev almak demek, başkanı olmak demek, hocası olmak demek, sürekli medya önünde olmak demek, PR demek, reklam demek. Siz bunlar olsanız bırakır mıydınız? Ben bu arada bu insanlara para için orada ol diyorlar demiyorum ama bu insanlar da para alıyor. Maaşı çalışan Sergen Yalçın. Hayrına durmuyor koltukta. Yorumculuk yaparken o kadar sallıyordu. Hocam şimdi aynısı senin başına geldi. Ne derler? Etme bulma dünyası. Gülme komşuna gelir başına hocam. Demek ki o yorumculuk yapıp televizyondan sallamasına benzemiyormuş bu işler. Biz de istiyorduk Sergen Yalçın başarılı olsa keşke. Ama gelinen noktada Beşiktaş'ın 4 mağlubiyeti var. 5. sırada Göztepe. Önün önünde Samsun'la aynı puanda, Antep'le 2 puan fark var. Ve bu hoca Sergen Yalçın hala görevde. Ya bilmiyorum, Beşiktaş'ta artık son yıllarda, daha doğrusu büyük kulüplerde, kurumsal yapılarda biraz işleyiş gerçekten kurumsallıktan ziyade duygusallığa dönmüş durumda Beşiktaş'ta. İşte yapılan transferlere baksanıza son 4 senede. Bir Mario Gomez tuttu diye gelen isimlere bak. Rebic'ler, Delali'ler isim olarak baktığınızda kötü değil. Geldiği dönemde kimse bunları eleştirmedi. Ama adamlar sürekli formu oynamayan insanlar, gelen oyuncular ya da sakatlık riski bulunan insanlar. Beşiktaş bir futbolcuyu tekrardan futbola kazandırma bir misyonu olan bir takım değil. Her Beşiktaş diyorlar ki oyuncular atamıyoruz, hoca ne yapsın? Hoca da kendi zaten bunlar serzenişte. Böyle saçma sebep olabilir mi ya? Antep, Samsun, Göztepe, Fenerbahçe'nin hocası Tedesco. Bunlar böyle bir açıklama bunlardan duydunuz mu hiç? Böyle bir saçma bir klişe duydunuz mu ya? Senin bir oyun şablonun var mı? Yok. Neyi değiştiriyorsun hoca? Sağda Cengiz atıyor, Cengiz çekip buraya da şut atıyor. Çerni'yi 8 numara 10 numara yapacağım diyor, öldürdün adamı. Jota Silva zamanında görmedin. Bir de bu hoca başarılı görenler ne görüyorsunuz bizim dışımızda? Yani oynatılan oyun, Beşiktaş iç sahada maç galibiyet yok. 4 maçlık galibiyet alamıyor ya. Ne oyunundan bahsediyorsunuz ya? Neymiş? Çok yüklenmişiz, çok heyecanlanmışız. Ya Eyüp Spor yaptı bunu Gaziantep deplasmanında. Yendiler Gaziantep'i. Beşiktaş yenemiyor ya. Beşiktaş kendi evinde yenemiyor. Tamam, Beşiktaş'ın eksikleri var kadro olarak ama 100 milyon euro harcandı yazık. Ona rağmen bu eksikler giderilmiyorsa Serdal Adalı ve yönetimi niçin o koltukta oturuyor? Niye kimse Beşiktaş'ın çarşı grubu, diğer gruplar istifa diye ortalığı inletmiyor? Çıkmış bir de medyacılar neymiş? Sergen Yalçın 10. haftada istifa etmiş de yardımcıları döndürmüş. Tabii döndürürler ya. Gelmişler Beşiktaş'ın başına. Kim gitmek ister? Bulamayacaklar başka iş, bilmiyorlar sanki. Serkan Reçber sportif direktör diye gelmedi mi transferler yapsın diye. Ne işi var yedek kulübesine taktik veriyor? Bu görüntüden rahatsız olmuyor musunuz? Koca Beşiktaş kimlerin elinde kalmış? Bir de ne? Sergen Yalçın'ın giydiği ürünler de artık Kartal Yuvası'na satılmaya başlamış. Beşiktaş birilerinin pazarlama yeri mi? PR yapma yeri mi? Beşiktaş'ın gidiyorlar. Şimdi Serdal Adalı TFF gitmiş. Atalan Üsküdar geçti başkan. Galatasaray maçından sonra yapacaktınız. Ya da lig başlamadan önce biz hakemlerimize güveniyoruz demeyecektiniz. Bu ligin bug'ı belli. Atanın tutanın iyi olacak. Medyayı yöneteceksin. TFF'de üstünlüğün olacak. Ama senin bunlarda hiçbir yerde başarın yok başkan. Ne başarın var? Aldığın transferleri %90 başarılı diyorsun. Beşiktaş daha Antep'i kendi evinde yenemiyor ya. Ama senin hocan zaten beğenmiyor bunları. Getirdin iki tane hoca getirdin. İkisi de birbirinden beter başarısız ya. Ne Sergen Yalçın'ı? Ole Gunnar Solskjaer olmazsa 4 büyük maçları, derbileri kazanıyordu. Sergen Yalçın da onu da yapamaz hale geldik. Ben sürekli her maç sonu Beşiktaş'ın hocasından bahane mi duyacağım? Sürekli ben tribünlere gidemiyorum diye dümenci mi olacağım? Laf mı yiyeceğim? Hadi lan oradan. Kimsiniz siz? Beşiktaş'ın çalışan insanlarısınız maaşlı. Haddinizi bilin. Nerede olduğunuzu, hangi koltukta ağırlıkta olduğunuzu bilin. Yeter ya. Burası Beşiktaş diye diye kalp imzalar kalbe atılır. Vazatizmlikten ölüyorsunuz ya. Hadi kongre üyeleri akil insanlar değil. Yeme içmeye oylarını verebiliyorlar. Hadi yöneticiler, başkanlar bir sürü insanlar tarafından kafalarını yönetiyor. Bunlara akıllarını kaptırabiliyorlar. Sürekli denemeler, oyun moyun, onun bunun hatırı olsun hesabıyla transferler yapabiliyorlar. Hadi hocası sürekli sonradan geldiği için transferleri, oyuncuları bulabiliyor da taraftar nasıl göremiyor ya? Ya Beşiktaş taraftarı göremeyecekse Beşiktaş taraftar ikiye bölününce ne olacak arkadaşlar? İşte Beşiktaş'ı böyle böyle bitiriyorlar.
Sonra vay efendim Beşiktaş'ı satılmışı ne hatla konuşuyormuş. Siz hani yazılan senaryoyu Beşiktaş'ta yaşananları okuyamıyor musunuz ya? Beşiktaş birilerini artık ortaya çıkartma, pazarlama yeri olmamalı. Başarısız olan insan gitmeli. O memnun kalmadığınız Galatasaray camiasındaki tek sevdiğim özellik ne biliyor musunuz? Başarısıza ceza kesiyorlar. Senin şampiyon olduğun sezon ligin bilmem kaçıncı sırasında bitiren Galatasaray 3. bile değildi. O günden beri geldi bak 3 yıl üst üste şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Samsunspor Lig'de yoktu, Konferans Ligi'nde lider. Demek ki neymiş? Beşiktaş'ta seçenler de seçilenler de yanlışmış. Demek ki Beşiktaş'ın ne bir futbol aklı var, ne bir öngörüsü var, ne bir camia yok ya. Camiada bütünlük yok. Zafer Algöz çıkmış Sergen Yalçın'ı savunuyor. Bazı muhabirler, medyacılar artık dönmeye başladı tabii ki. Ya şimdi size soruyorum. Beşiktaş'ın başarısı, menfaati adamcılıktan, ahbap çavuş ilişkisinden daha mı önemli? Beşiktaş ya. Biz burada niçin yayın yapıyoruz? Niçin bu videoları çekiyoruz? Biz ister miyiz ki Sergen Yalçın ya da Serdal Adalı gitsin, X kişisi gelsin de şey yapsın diye. Bizim amacımız isim değil bakın. Biz niye isteyelim ya? Sergen Yalçın başarısı olsun, Serdal Adalı başarısı olsun, o gitsin bu gelsin der miyiz ya? Onların başarısı Beşiktaş'ın başarılı olması demek. Beşiktaş'ın başarılı olması demek hepimizin mutlu olması, birlik olması demek. Hakem senin zamanında istemedi teknik direktörü tekrar maçını atıyorlar hakem ya. Yetmiyor bir de VAR'a atıyorlar ya. Senin bir gücün TFF'de yok ya. Senin başkanın, çünkü başkanı sallantıda, hocan da sallantıda. İddia ediyorum Trabzon maçını ya da arda arda mağlubiyet aldığımızda ne yapacaklar çok merak ediyorum. Şimdiden zaten tribünde istifa sesleri çıkmış. Kimleri diyor ki İstifa seslerini söyleyenler farklı bir gruptu. Yok istifa sesleri gelmedi. Artık çarşı karıştı. Başkanın önce net bir şekilde güven oyu alıp seçime gitmesi lazım. Sergen Yalçın'la hiç bence transfer. Şimdi Beşiktaş ara transferde 5 oyuncu aldı, 50 milyon harcadı. Başarısız olunca biz burası FM mi oynuyoruz ya? Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası maçımız var deplasmanda. Beşiktaş'ın kupada da garantisi var mı sizce? Yok. Bu futbolcular kötüyse 100 milyon euro harcanan yerde bu başkan niye hala koltukta? Yok. Beşiktaş hapis yapmış. Yok. 4 yıldır aday olmuş. Gelirken biz de destekledik. Biz de gelmelerini istedik. Ama ortada bir başarısızlık var. Serdal Adalı hangi verdi sözü tuttu? Sergen Yalçın geldiğinden beri eleştirmekten, bahane üretmekten, zaman istemekten ne üretti? Taylan'ı mı denedi? Demir Ege'li Orkun'u mu denedi? Demir Ege'li Kartal'ı mı denedi? Cengiz sakatlanıp çıkıyor. Çerni'yi sağ atıp orta sahaya Demir Ege ya da Kartal takviyesi yapmak çok mu zor ya? Bu kalıplardan kurtulun. Değerli Beşiktaş taraftarı, uyanın, uyanın. Büyük resmi görün. Beşiktaş'ın malları gidiyor. Beşiktaş futbol takımındaki yıldız oyuncular, iyi oyuncular değersizleştiriyor. Bugün Rafa'ya, yarın Orkun'a yapılacak aynı şey. Çerni mutsuzlaşıyor, Abraham mutsuzlaşıyor. Jurasek zaten ortada yok. Bu yönetim, bu başkan çıkmışlar bir de dalga geçer gibi son 3 maçtır açıklama yapıyorlar. Hadi oradan be. Bugüne kadar neredeydiniz diye sorarlar adama. Bize yöneticilik oynamayın. Biz çok iyi biliyoruz Beşiktaş yönetici zamanında çok iyi neler yaptığını. Bizler çok iyi biliyoruz bir başkanın bir yöneticinin ne zaman açıklama yapacağını. Sizler kimseyle ters düşmemek için yalandan çıkıp açıklama yapıyorsunuz be. Sizin gözümüze zerre değeriniz yok. Siz daha bir kongreyi, bir yıldız oyuncu yönetemeyenlersiniz. Siz daha Getirdiğiniz ikinci hocayı bile verdiğiniz kadroyu beğendiremeyenlersiniz ya. 1.50 ortalamasıyla sırf o koltukta oturabilmek için Sergen Yalçın'ı gönderemiyorsunuz ya. Bundan başka acizlik olur mu be? Yine sinirlendik. Bundan başka acizlik olur mu? O süre o koltukta daha uzun kalabilmek için Sergen Yalçın'ı getirdiniz. Ne oldu? İlahi adalet. Ne oldu? Biz istemeyiz tabii ki Beşiktaş başarısız olmasın. Keşke Beşiktaş'ımız hep başarılı olsun, kupa alsın. İstiyorlarsa 10 yıl kalsınlar, Beşiktaş başarılı, iyi yönetilsin. Yapamıyorsunuz. Biraz Beşiktaşlılığınız varsa Sergen Yalçın da Serdal Adalı da yönetimde bugün istifa edin. Yarın değil, bugün istifa edin. Yeter artık ya. Yeter. Kimseden çekincemiz yok. Biz Beşiktaşlıyız. Değerli izleyiciler, Beşiktaş taraftarı bir tane Beşiktaş'a sahip çıkın. Dusan Alipovic basketbolda o da onlarca az, daha az bütçeyle rakiplerine karşı kafa tutuyor. Seri galibiyetleri var. Dusan Alipovic yapabiliyor demek değil mi az bütçeyle? Şey diyor mu, bana transfer lazım. Yok bizim şanssızlık potaya girmiyor. Yok onları ben düzeltemem. O hücum varyasyonları ben çalıştıramam diyor mu ya? Hadi oradan dalga mı geçiyorsunuz aklımızda? Burası yorumculuk yeri değil. Burası TV show değil. Burası şovmenlerin yeri değil. Burası Beşiktaş. Herkes haddini de hududunu bilecek. Yok öyle. O varyasyona çalışmıyoruz. O transferler kötü. Serkan Reçber'le transfer yapacağız. Ya arkadaş, burası FM değil. Burası kimsenin de çiftliği değil. Burası Ganyan Bayi hiç değil. Burası Beşiktaş. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Beşiktaş'ımız başarılı olur. Kanala abone olursanız, destek verirseniz de çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beşiktaş'ta kalın.